Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ağustos ayının ortasında olmamıza rağmen, hatta biraz da bayağı geçtik Ağustos'u. Bu ay okuyacağım kitapları seçmiştim. Videoyu bir türlü toparlayamadım. Açıkçası özlemişim de böyle video hazırlamayı, çekmeyi. Biraz özendim. Özendikçe de tabii zaman açısından gecikme yaşandı ama olsun. Ben güzel <laughs> olduğunu düşünüyorum. Şimdi çok iş temposu ayrı ilerliyor. Kitabımla ilgili bir yayın eviyle anlaştım. Beni çok uzun zamandır takip edenler varsa yani neredeyse 15 yaşımdan beri kitap yazdığımı bilir. Bilmeyenler için de şu ara bir çalışma yapıyorum. O yüzden kitabımla ilgileniyorum. Ama aynı zamanda yoğun bir şekilde iş hayatımda devam ediyor. Tabii bu <laughs> süreçte kitap okumak istiyorum ama bir türlü fırsat bulamıyorum. Hazır kitap düzenlemeye de ara vermişken şöyle sevdiğim tarzda kitaplar okumak istedim. Açıkçası şöyle Yaşıl'ın Kızı Anne ya da Emily gibi bir kitap okumak istedim. Ama elimde <laughs> artık o tarz fazla kitap yoktu. Onları da tekrar okumak istemedim açıkçası. Ne kadar çok tekrar kitap okumayı sevsem de kitaplığımda çok fazla okumadığım kitap var. Ve ben onları değerlendirmek istiyorum. Tabii bazılarını aldığım zamanki yaşımla şu anki yaşım bir olmadığı için beğenme açısından da biraz hüsrana uğradığım için okuduğum kitapları okumaya çalışıyorum. Ben öyle filmleri de mesela beklentimi karşılayamadığı için ve ona harcadığım <laughs> zamanı üzüldüğüm için tekrar sevdiğim filmleri falan izlemeyi de seviyorum. Böyle bir psikolojik rahatsızlıklarım var. Evet, doğru. <laughs> Şimdi neler okuyacağım? Ben böyle biraz masalsı tarzda bir liste hazırlamak istedim açıkçası. Beni böyle çok yormayacak, kolay okunacak. Bu aralar çok gözlerim de rahatsız olduğu için böyle minik yazılar beni çok rahatsız ediyor. Paragraflarda ya da pardon satır araları hafif açık olsun istiyorum. Puntolar biraz büyük olsun istiyorum. Gözlerim ağrıyor, <laughs> okuyamıyorum. Çoğu kitabı da bu yüzden bıraktım okumayı. Yani ne kadar istesem de sırf o gözlerim yorduğu için sürekli bilgisayar başında iş yaptığımdan ağrıyor artık gözlerim, kaldıramıyorum.
Ama neyse, güzel kitaplar seçtim. Hatta ben bu kitaplardan okumaya başladım. Mesela öncelikle Gizli Bahçe. Ben birçok kez bu kitabı listeme eklemişimdir. Bilirsiniz veya bilmiyorsunuz ama söylemiş olayım. Çok sevdiğim bir kitaptır. Klasiklerdendir Gizli Bahçe. Her yaşımda okuyabileceğim bir kitaptır benim gözümde. Yani 60 yaşına da gelsem, 80 yaşına da gelsem gözlerim el verdiğince bu kitabı okumayı tercih ederim. Yine şöyle elimde işin arasında okuduğum süreçte 60 sayfa okumuşum. Yine güzel ilerliyor. Sonra yine bir çocuk klasiklerinden Heidi'yi seçtim. Ben çok severdim eskiden böyle, özellikle o çizgi filmini izlerken peynir eritme sahnesi vardır. Böyle dedesinin böyle ateşte peynir eritir, böyle ekmeğin üzerine sarar. Çok <laughs> çok böyle hayranlıkla, böyle iştahla izlediğim sahnelerdendi. Kitabını da daha önce okumuştum ama çok çok uzun zamandır elime almamıştım. Şimdi hazır böyle bir tarzda okumak istiyorken bu kitabı da listeme ekledim. Sonra Yürüyen Şato'yu çok seviyorum ben. Hem filmini çok severim hem de kitabını çok severim. Bu da serinin ikinci kitabı. Yürüyen Şato'nun Uçan Şato bir üçüncü kitabı daha var. Onu da artık bir dahaki ay belki okurum. Bilmiyorum artık diğer ay hangi tür okumak istersem. Uçan Şato'yu okumuştum daha önce. Tekrar okuyacağım. Tekrar okuyacağım derken şöyle, bu kitabın farklı bir baskısı var elimde. Orada okumuştum. Bu farklı bir baskı, ikinci defa okuyacağım. Yani yine aynı kitabı okumuş olacağım ama bu da en azından farklı edisyon deyip kendimi kandırıyorum. Sonra Dağın Ay'la Buluştuğu Yer okumuştum. Daha önce çok hoşuma gitmişti. Çok güzel böyle bir kitaptı. Şimdi Denizin Gökyüzüyle Buluştuğu Yer kitabıyla seriye devam ediyoruz. Benim çok hoşuma gidiyor bu tarz kitaplar. Seviyorsanız bu yazarı tercih etmenizi öneririm. Sonra bir de Prenses Gelin seçtim. Daha önce filmini izlemiştim. Hayal meyal hatırlıyorum böyle. Muhtemelen bunu okuduktan sonra bir daha bakacağım diye düşünüyorum. Tabii ben böyle düşünüyorum ama bu Ağustos'un sonuna kadar <laughs> neler yaşanır kim bilir. Bakalım. Şimdi biraz da Disney tarafından ilerleyelim. Karanlık Peri'nin hikayesi neymiş? Kötülükler Kraliçesi. Bu sanırım yanılmıyorsam Peri Malefiz'in hikayesiymiş sanırım. Uyuyan Prenses, evet. Uyuyan Güzel'deki kötünün hikayesi.
En güzel de Pamuk Prenses'teki Üvey Anne aynen. Şöyle boyutları da güzel, puntoları da büyük. Çok kolay, hızlıca okunacak kitaplar. İki kitap daha var elimde seçtiğim. Bunlardan biri Morse'un Kalbi. Holly Black tarafından kaleme alınmış. Yine Uyuyan Güzel'le ilgili. Ki ben Holly Black'i çok severim. Kitapları benim için yani gerçekten böyle hani kitabını gördüğüm an almaya çalışıyorum. Bu aralar alamıyorum. O da biraz maddiyattan <laughs> kaynaklanan bir şey. Gerçekten çok seçici olmak zorundayım kitap alırken. Bir de yepyeni bir dünya, Alaaddin'in Sihirli Lambası'nın farklı bir versiyonu, değiştirilmiş bir masalı olarak ele alıyoruz. Evet, kitaplardan bakayım 3, 6, 9 tane kitap seçmişim. Güzel yani normal şartlarda benim bu kitapları çok rahat Ağustos'un sonuna kadar bitirmem <laughs> lazım. Ama dediğim gibi yoğunluk nereye götürür, ne kadar ilerletir bilmiyorum. Umarım sizler de Ağustos ayında güzel kitaplar seçmişsinizdir. Ne diyorduk? Hiç okuyamasak bile birer sayfa, bir paragraf okumaya çalışalım. Gerçekten okumak çok güzel. En azından bizi şu anki dünyanın o kötülüklerinden farklı bir evrene sürükleyebiliyor. Gerçi ben fazla dram, acı, keder romanları okuyamıyorum. Zaten gazeteci olduğum için yeteri kadar şeyi görüyorum gün içerisinde haberlerde. O yüzden daha böyle soft, daha böyle insanı iyi bir ruh haline sürükleyen kitapları tercih ediyorum. Ve öyle de yazmaya çalışıyorum açıkçası. Hiç sevmem kötü sonları. Evet, değiştirilmiş masallarımızla ya da farklı çocuk kitaplarımızla bu aydaki listemiz böyle. Umarım güzel bir video olmuştur. Biliyorum çok uzun zamandır bekliyorsunuz, ara veriyorum ama yine de beni takip ettiğinize, desteklediğiniz için çok çok teşekkür ederim. En kısa sürede görüşmek üzere. Hoşça kalın.